Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından sosyal belediyecilik anlayışıyla hayata geçirilen kent lokantalarının 3. şubesi olan Yiğitler Kent Lokantası, Yıldırım ilçesinde gerçekleştirilen törenle hizmete girdi. Düzenlenen törende açıklamalarda bulunan CHP Yıldırım İlçe Başkanı Ahmet Keskin ve CHP Parti Meclis Üyesi Canan Taşer geçim sıkıntısına dikkat çekti.
Bugün bizim için gerçekten çok heyecanlı, aynı zamanda çok keyifli bir gün. Bursa Büyükşehir Belediye'miz Türkiye'nin en ciddi ekonomik krizden geçtiği, bütün ülkenin yoksullukla mücadele ettiği bu günlerde sanki merkezi idarenin yerine yoksullukla mücadele etme görevini üstlenmiş gibi yoksulların, işçilerin, emekçilerin yanında durmayı sürdürüyor ve belediye başkanımız Sayın Mustafa Bozbey tüm adımlarını halktan yana, halk için, halk yararına atmaya devam ediyor.
CHP Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş da sosyal belediyecilikten bahsetti.
Bugün çok önemli bir hizmetin burada açılışındayız. Yaratılan kent yoksulluğuyla birlikte belediyelerimizin gösterdiği bu gayret, çaba ve yoksul halkımıza daha çok nasıl faydalı olunabilir anlayışı üzerinden yaratılan açlık ve sefalete, yoksulluğa ve işsizliğe karşı o sosyal belediyeciliğin gereğini bugün çok önemli bir hizmeti, yani kent lokantası için buradayız.
Türkiye'de ekonomik zorluk olduğunu belirten Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, ihtiyaç sahibi vatandaşın yanında olduklarını söyledi.
Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Ekonomik anlamda gerçekten insanlarımızın bir ekmeğe dahi muhtaç olduğu bir süreçten geçiyoruz. İşsizliğin her geçen gün arttığı bir süreçten geçiyoruz. Birçok şeye erişimin zor olduğu bir süreçten geçiyoruz. İşte bu süreçte Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak insanlarımızın, ihtiyaç sahipleri insanlarımızın yanında olduk, yanında olmaya da devam ediyoruz. Onun için de bölgemize bu hizmeti yapmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Ve sizlere de bu hizmeti emanet ediyoruz. Hayırlı olsun diyelim.
CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili Nurhayat Altaca Kayışoğlu asgari ücrete dikkat çekti. CHP'li belediyelerin dar gelirli vatandaşa destek olduğunu ifade etti.
Asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığını artık herkes biliyor. Ve bu yılın sonuna kadar da, yani toplamda 33 ay boyunca bir insan, asgari ücret alan bir insan açlık sınırının altında yaşamak zorunda kalacak. İşte bu merkezi idarenin insanları yoksullaştıran politikasına karşı bizim yerel yönetimlerimiz, belediye başkanlarımız insanlara destek olmak için evine ekmek alırken bayat ekmek sırasına girmek zorunda kalan, et giremeyen ve süt alamayan bu vatandaşlarımıza destek olmak için sosyal belediyecilik anlayışını uygulayarak bu hizmetleri gerçekleştiriyorlar. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Bütün belediye başkanlarımızın, bütün belediye çalışanlarımızın emeklerine sağlık.